Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber cursed dual katana showcase yapacağız. Ee, ben Gazoman'ı da yapacaktım ama maalesef arkadaşım olmadığından dolayı Gazoman'ı yapamayacağım. Ama cursed dual katana yapacağım ve Ghoul'un özelliklerini yapacağım. Evet, yanıma bir adam geldi ve beni öldürmeye çalışıyor tabii. Yani adam öldürmeye çalışır tabii. Yani başka bir yere gitmiştim ama. Ee, kaçsam mı ya? Reset mi çeksem yoksa? Ya direkt reset çekeceğim ya. Uğraşamam asla. Reset çekeyim direkt. Ee, tamam. O yüzden buradan gide. Yok, gitmeyeceğim. Evet. Master of War hasar. Neyse. Evet. En. Hoppa. Hop. Evet arkadaşlar. Hemen alalım. İlk özelliğimiz yüz yetmiş beş mastery olan ilk özelliğimiz Z özelliği. Güzel bir özellik. Ee, güzel bir özellik yani. Hemen göstereyim size. Hemen şurada yapayım ya. Evet arkadaşlar. Basın, bakın böyle. Hop. Adam böyle atıyor. Ama şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Şunu hemen öldüreyim. Heh. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. X, Z özelliği pardon. Z özelliğiyle şöyle Z'ye bastığınızda böyle böyle fırtına yapıyor. Ondan sonra atıyor. Böyle daha fazla vuruyor. Adamın dibine gelirseniz öyle oluyor. Ve X özelliğimiz yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş beş masterlik. Ee, bu, bu da böyle. Böyle. Ne kadar basılı tutarsanız ve ne kadar ileri şey yaparsanız o kadar gidiyor. Mesela ben buradan onu hop bot. Evet arkadaşlar. Yani oradan mesela ben buradan arkadaşlar mouse'a göstereyim. Bak, bakın buradan öldürdüğümde, yani buradan vurduğumda ben buraya gelirsem adam da buraya geliyor. Ondan sonra bunu da basıp basarsam adam ölür. Yani o yüzden cursed dual katana hem komboluk da combo da yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ve şimdi ghoul Race'ini göstereceğim. Ghoul Race V üç yaptım. Arkadaşlar şimdi ben Ghoul Race'i yeni yaptım. Çok bilmiyorum. Lütfen gelmeyin üstüme. Çok, çok bilmiyorum. O yüzden bakın şimdi. Şöyle. Ee, T özelliğine basınca siz çok hızlı koşuyorsunuz. Çok hızlı koşuyorsunuz böyle. Dash atarsanız da bayağı hızlı oluyorsunuz. Ve daha fazla vuruyorsunuz. Söyleyeyim. Daha fazla vuruyorsunuz. Yani öyle. Bir de ilk önce başladığımızda sadece birazcık bonus çıkıyor. V üç yaptıktan sonra biraz daha ve V üç yaptıktan sonra bayağı büyük oluyor. Geldim arkadaşlar. Evet, birazcık beklettim. Pardon, özür dilerim. Evet, böyle oluyor. Ve videomuz aslında burada bitti. Evet, bitti. Hemen şurada bir köşe yaptıktan sonra bitirelim videoyu. üç, iki, bir. Evet, bitti. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bence güzel bir video oldu. Bu bu video üç görüntülenme, üç kişi izleyip iki like de gelirse ee, God Human Showcase. Hatta God Human değil, Electric Club Showcase yapacağız. Sharkman'in kare, karate de var. O sonra, ondan sonra daha bir sürü var. Ee, bu ne oluyor lan? Tamam. Bu video bu kadar. Hepinize işte. Görüşürüz arkadaşlar. Son biraz kötü oldu ama sağlıcakla, sağlıcakla kalın. Söyleyemedim. Sağlıcakla kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.